Kırıldı diye bavulu düşmüş. Deve kırılınca Eda nasıl ü ü yapmış?
Ağlamış Eda.
Hü yapmış. Nasıl yapmış Eda?
Çok ağlı, çok ağlamış. Ben demiş onu denize aldım demiş. Adama kızmış. Kızmış. Ben demiş ah demiş kafana kafana vururum demiş. Babaanne ekmek. Tamam. Deden de demiş ki Eda demiş ki ben demiş onu denize almıştım demiş. Denize. Deniz bekler şimdi benden demiş. Nasıl atmışlar? Neyi kırılmış? Kafası mı kırılmış? Demiş. Neresi kopmuş devenin? Neresi? Kafası kopmuş. Bavuldan mı atmışlar? Bavulu. Ha, ne atmış? Bavulu. Atmış yavrum bavulu. Eda'nın bavulu. Eda ağlamış. Nasıl ağlamış? <laughs> Benim denizim ağlar. Pis amca demiş, benim denizim ağlar. Neden, neden attın demiş. Şimdi deniz ne yapacak küçük deniz demiş. Küçük denizim ağlayabilir demiş. Ağlar demiş. Peki peki demiş adam. Ondan sonra oradan bir tane köpek geçiyormuş. Bir de küçük köpek geçmiş. Minik bebek köpek. Bebek. Nasıl havlamış? Bebek. Annesi öyle yapmış. Bebek nasıl? Annesi. Babası nasıl yapmış? Bebek nasıl yapmış? Yapmış. Ondan sonra bir bakmış kedi gelmiş. Ondan sonra kedi giderken demiş ki, aa demiş, yoldan at geçiyor demiş. At, at. Nasıl bağırmış at kediye? Kurt kurt yapmış onu. Öyle yapmış kurt. At nasıl yapmış? At. Tık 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 nasıl yapmış? Nasıl yapmış babaanne? Domuz gelmiş bir tane de. Deniz küçük domuz. Nasıl yapmış? Domuz. Nasıl yapmış ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum. Bir yap domuz nasıl yapmış? Domuz. Sonra maymun gelmiş.
Mama.
Maymun.
Mama.
Ondan sonra bakmış bakmış maymun gitmiş. Oradan bir tane ne çıkmış biliyor musun sen? Aslan çıkmış. Aslan. Öyle yapmış. Ben bir korktum bir korktum aslandan. Bir bakmış aslan. Ne? Yılan gelmiş. Yılan.
Öyle demiş. At iyi demiş. Öyle yapmış. <clears throat> Kuzu demiş ki kuzu. Kuzu. <clears throat> Korkma korkma ben buradayım ben buradayım demiş. Seni arabama bindiririm demiş. Arabaya. Arabaya bindirmiş. Hepsi öpmüş. Demiş. Hoşça kalın. Babalarına götürmüş.
Domuz demiş, domuz. Domuz demiş.
Domuz ondan sonra kalmış aşağıda. Binememiş domuz. Küçük domuz. Ağlamış. Annem gidememiş. Arabaya binememiş. Böyle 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 böyle. Domuz ağlamış. Nasıl yapmış? Ağlamış domuz ağlamış. Ben binmedim arabaya. Ben küçüğüm demiş. Ayaklarım küçücük demiş. Hop yapamam ben demiş. Küçücük küçücük domuz. Ondan sonra domuz nasıl yapmış Deniz? Nasıl yapmış? Elma. Domuz nasıl yapmış? Ben hiç yapamıyorum onu. Domuz nasıl yapıyor böyle ya? Böyle yapmış dilini de. Bir iğne batmış Deniz. Bak bak bak. <clears throat>
Pascal nasıl su içmiş Pascal? Nasıl su içti oğlum Pascal?
Dilini çıkarmış Deniz'e.
Nasıl?
Tavuk nasıl su içiyor? O gün gitti küçük tavuk. Nasıl su içiyor böyle? Öyle yapıyor tavuk. Bir de annesi vardı. Baba. Bir de bebek. Küçük Seni gelip öpecekti. Ben öpeyim diyor Deniz abime diyor. Ne o?
Deniz. Orada küçük domuz ne yapmış amcam? Küçük domuz
Ne güzel yapıyor onu ya. Ay. Ay.
yapmış. Nasıl yapmış küçük domuz? Küçük domuz nasıl yapmış?
Nasıl ben yapamadım. Bir yap da öğreneyim hadi. Sen yap da ben duyayım hadi. Nasıl yapmış babaannem?
Nasıl yapmış küçük domuz? Deniz.
Ha?
Küçük domuz nasıl yapmış amca? Nasıl yapmış küçük domuz?
Ay, ay.
Nasıl yapmış?
Ben yapamıyorum.
Nasıl bağırmış babası?
Yapamıyorum ben. Sen yap hadi öğreneyim. Domuz nasıl yapmış? Ay.
Nasıl yapmış oğlum domuz? Küçük domuz nasıl yapmış?
Bebek domuz.
Nasıl bağırmış? Nasıl yapmış küçük domuz? Nasıl yapmış?
Erdem Hüseyin. Ay.
Nasıl yapmış?
Hadi bir yap. Bir yap yavrum. Bir yap da.